Merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Ya, bildiğiniz gibi bir önceki bölümde ilk iki geceyi oynamıştık ve demiştim ki yani bu son FNAF oyunum olabilir demiştim. Zaten bu bölümden sonra eğer bu bölümde dördüncü geceye gelirsem, dördüncü geceye kadar gelebilirsem ve video uzun olmazsa beşinci geceyi de çekeceğim. Ama video uzun olursa ve gelemezsem, çok zorlanırsam FNAF'ın devamını artık çekmeyi planlamıyorum. Tabii çekebilirim yani. Şu anlık böyle söyleyebilirim. Belki videoları başka videolarını 3. 4. oyunları çekebilirim. Çok istenirse ya da kararımı değiştirirsem. Neyse, çok uzatmadan daha biz başlayalım. Yakında bilgisayardan video çekmeye başlayacağım. Öğrenince bir önceki videoda böyle demiştim. Neyse. Hızlı bir iş yaptık. Hemen şöyle kapatalım telefonu. Tamam, yine aynı sürede. Şimdi çok sıkıntı olacak bizim için. Çünkü Withered'lar da gelecek. Bildiğiniz gibi ikinci gecede Withered'lardan bir tek Foxy gelmişti. Zaten hep öyle oluyor genelde. Toylar falan saldırıyor. Balon Boy çok gıcıklık yapmıştı bildiğiniz üzere. Hemen Foxy gelmiş. Hemen Foxy Reis erken davrandı. Şöyle hemen şunu doğru tutalım. Çok da harcamayalım. Ya neden bitmiş? Hayret, ilk Toylak burada dedim ve Balon Boy ilk gelişini yaptı. Gördüğünüz gibi Balon Boy haritada orada gösteriyor ama orada göremiyorsun nerede. Zaten iki tane yerde görebiliyoruz Balon Boy'u. Bir havalandırma kamerasında, bir de kendi yerinde. Foxy geldi. Hadi Foxy'cim, gidebilirsin artık. Gidelim. Benim taktiğim böyle yani. Açarım, full puppet'ı sararım. Kamerada kimin olduğunu gözüküyor zaten. Birisi ofise geldiği zaman ya maske ya da ışığı işte. Ama sıkıntı şurada, ben mesela Custom Night oynarken Golden Freddy'yi açıyorum. Golden Freddy kamera kapatınca bir anda karşıma çıkıyor. Aha. İşte ve abi Balon Boy fena, çok fena. Balon Boy geliyor çünkü. Balon Boy gelecek ya. Withered, aa Withered, şöyle Withered. Fena hareket etmiş. Withered Freddy gelir mi bu gece ya?
Balon boyu çok çok. Bildiğiniz gibi bir önceki gece tek bir kere ölmüştüm. Onun nedeni de balon boydu. Pilimizi çalmıştı ve Foxy öldürdü bizi. Gerçekten aşırı sinir bozucu bir şeydi. Aa, birisi daha geliyor. Birisi daha geliyor. Kim geliyor? Oo. Bir Bonnie. Tamam, Foxy gitti. Hemen saralım Puppet'a. Bir Chica da gelecek. Chica. Hiç görmüyor muyum şimdi ben yani bak. Gözükmüyor mu şimdi? Kamera içinde ne değişiyor ki? Oo, Foxy beyefendiciğim, hemen buraya geçmişsiniz. Görünmüyor, gözükmüyor orada. Ve kamerada bizim bir Chica'mız var. Oo, bir dalga dalga mı geçiyor? Fener'i de açamıyorum hemen. Şöyle Foxy'yi gönderip flashlight'ımın pili bitecek. Tamam, Foxy. Gördüğünüz gibi taktik böyle. Yani kamerada gördüm. Ölmüş olabilirim şu an. Gitti adam. Şu an şaka mı yapıyorsun? Balon Boy da geldi şu an ofise. Öldüm mü? Hatta saramıyorum ki. Abi sen şaka mı yapıyorsun? Herkes kıpırdıyor şu an neredeyse. Foxy var. Şu an Foxy var. Saat bir tık şarjım kaldı. Gitmiş olması lazım. Aynen, Foxy gitmiş. Şimdi Toy Bonnie gelir. Çok çok flashlight çok harcadım ya. Bir tık şarjım kaldı ve saat 3. Herkes sağdan soldan Estrebin yapıyor. Çok fena, çok fena. Toy Chica gelsin de. Ya Toy Chica'yı istedi. Ay, Toy Chica diyorum, Toy Bonnie. Ha, bir tık şarjım kaldı zaten Foxy. Kaç defa geldim bu gece, git artık. Tamam, gitmiş olması lazım. Güzel. Ama yetmeyecek ya. Havalandırmada iki... Bonnie daha önce girmedi mi havalandırmaya ya? Chica dövdü sanırım Bonnie. Saat 4. Flashlight'ım şarjı az. Ne? Bir şey diyeceğim. Nasıl oluyor ya? Nasıl? Havalandırmada gösteriyordu. Normalde benim yanıma geldiği zaman şey oluyor, böyle önümde duruyor ama hiç önümde durmadan direkt jumpscare attı. Arkadaşlar bakın, bu yüzden diyorum işte, bu yüzden diyorum uzun sürebilir diye. Bakın. Yani bir de FNAF 2 en kolay oyun diyor Kıvanç. O aynen, çok kolay ya.
FNAF 1 asıl çok kolay. Mesela yani hiç yorum atan yok. O yüzden video fikri de doğru düzgün gelmiyor. Ne isteniyor diye bak yine Foxy çıldırtma beni. Bakın en fazla 3 kere denerim. Üçüncüde de ölürsem bir daha FNAF ki yok neredeyse yani. 70 lira. Bakalım da. Bir de Foxy kamerada sadece bir yerde gözüküyor değil mi? Aynen. Ya git arkadaşım, istemiyoruz ya. En sevdiğim karaktersin diye her seferinde gelebileceğini mi zannediyorsun? Gitmişizdir. FNAF 3. Ben FNAF 3'ü yükledim aslında bir ara denemek için. Hiç denememiştim. Allah kahretsin seni Foxy. Bir şey anlatıyoruz burada. Git ya. Şuna bak, saat 1'de 3 defa geldi. 3 defa ya. Bir saatte 3 kere geldi ya. Git hadi. Heh. Tamam böyle. Balon boy. Yürü git. Yürü git. Neydi ha? FNAF 3'ü denedim ben. Ama ben yani şey diyorlar yani hep diyorlar bunu zaten. FNAF 3 çok sıkıcı filan, YouTuber'ları oynamayın diyorlar. Ben de yani dedim evet sıkıcı bir oyun ama bir denemekten zarar gelmez. Bence denelim dedim. Tamam denedim yani güzeldir diye. Ama ikinci gece, ilk gece zaten hiçbir şey olmuyor. İkinci gecede sadece Springtrap var ve yani şey hiçbir şey yok yani. Sadece en ufak bir sesle kandırılıyor, anladınız mı? Böyle mesela bir ses atıyorsun ya bak bir kere ışınlanıyor direkt. Bir ses atıyorsun direkt tekrar oraya gidiyor. Havalandırmaya girdi mesela bir keresinde. Bir keresinde havalandırmaya girdi. Tamam mı? Havalandırma kapağını kapatmadım. Gittim, bilmiyordum tamamen. Ses açtım direkt. Yani benden kaç kilometre uzakta olmasına rağmen jumpscare attı direkt bana. Direkt. Sonra ikinci geceye geçtim de Phantom'ların taktiklerini falan bilmiyorum zaten. Ayrıca bir tane öldüren karakter var. Onunla da uğraşmak sıkıntı. Böyle tamir mamir işi falan aşırı sıkıntı yani.
Mesela Withered Bonnie her an gelebilir şu an. Hiç görmedik ya sanki. FNAF 4'ü de korkarım. Oynayamam. Çünkü ben ses kasma konusunda çok iyi değilim. Tamam, pillerimizi çaldırmadık. Tamam, Withered Chica her an gelebilir ve Foxy Withered Bonnie. Tamam. Hayır ya, yanlış kamera tuşuna bastım. Kamera tuşu da işlemedi. Öldük. Aa, nasıl lan? Öldük, jumpscare yiyebiliriz ama. Ölmedik lan, nasıl ölmedik ha? İyi. Ve tekrar mı buraya gittim? Biraz da uzağa gidebilirdim ya. Toy balon boyu kafasını kıracağım, yemin ediyorum. Freddy'den gelebilir. Sen şaka yapıyorsun ya. Sen şaka yapıyorsun. İki tane karakter aynı anda geldi. Şu an Foxy var mesela. Biri daha geliyor. Ya da gidiyor mu? Umarım ölmemişimdir ya. Hakikaten uğraştım yani. Sen şaka mı yapıyorsun balon boy? Saramıyorum ki. Aa, ya bu ne? Gelmeyin artık, yürüyün gidin ya. Bak şimdi Withered Bonnie gelecek bak şimdi. İyi biliyorum ki ben. Fox de geliyor. Üçüncü gece bu kadar zorsa yani. Düşünün siz bir dördüncü, beşinci geceyi. Kaçıncı deneyişim bu? İkinci mi? Ölmüş olabilirim. Bu ikinci deneyişim. Ya da üçüncü. İkinci muhtemelen. Şu zorluklara bakar mısınız?
Gelme Foxy, yürü git işte ya. Allah'ım ya. Saat 5 olmuş. Bir saatte 10 defa geliyorsun zaten. Flashlight'ım bitti arkadaşlar. Bunlar Foxy harcadık zaten. Bunu harcayacağız biz. Hadi oğlum saat 5 bitsin şu gece artık ya. Allah. Yavaş. Yavaş. Atlı koşmuyor peşinizden. Ne? Ya. Allah'ım. Bakın. Yani gördünüz. Havalandırmadaydı. Ve hiçbir sebep yokken durup dururken jumpscare yedim. Foxy geliyordu. Başkaları da geliyordu zaten. Hani şey map'te de gözükmüyor kamerada. Kamerada da gözükmüyor. Bakın son defa deniyorum. Artık bunda da olmazsa FNAF 2 bitmiştir aga. Ancak Custom Night'te 6. gece isterseniz oynarım ki muhtemelen kimse istemeyecek. Şey diye düşünüyorum, acaba Dentman'i çeksem mi? Ben daha dün bitirdim Dentman'i. Belki sarabilir, insanların ilgisini çekebilir. Aa şimdi APK yüklemeyeceğim. APK mı yüklesem acaba? Ya git ya, Allah'ın belası ya. Yemin ediyorum Foxy'yi soğutturdu oyun benden ya. Tamam gitti. 5. saatteydim de. Saat 5'teydim bir de ya. Withered Bonnie. Ağzım bile nasıl öldürüyor bizi ya? Tek eliyle mi? Bak balon boyla aynı anda kıpırdadı Foxy'ye. Balon boyla aynı anda. Çok acıma yapmıştı. Ama ben toylar şaşırttı açıkçası. Demek ki ilk iki gece toyların, yani Foxy'yi de saymazsak. Sonraki üçüncü gece Withered'ların. Bak. Ne yapıyor? Konuşamadım. Olimpiyatlara mı katılıyorsun ya? Bu ne hız aga? Bu ne hız? Bak bir anda koridordan odaya ışınlanıyor, odadan havalandırmaya ışınlanıyor bir anda. Bir anda hem de.
Bir şey olması lazım. Bak bak, inat bana inat yapıyor. Bana inat yapıyor. Tam kamerayı açtım sırada geliyor, görüyor musun? Yine geliyor ya. Bak şu kamera 7'ye ışınlandı, bir anda koridoru geldi sonra. Yemin ediyorum inat bir karakter. En inat karakterlerden birisi ya. Oğlum Freddy gibi uslu olun işte ya. Freddy'lerin ikisi de adam gibi oturuyor işte. Yani Withered Freddy bir önceki gece bir kere geldi ama bir kere de gelsin bir zahmet. Withered'ların gecesi sonuçta. Öyle bir şey yok yani, öyle bir şey yoktur belki ama ben uydurdum işte. Bir de Bonnie geldiği zaman pozisyon alıyor Foxy. Bonnie'nin ne zaman geleceği, Withered Bonnie'nin ne zaman geleceği de belli olmuyor ki. Bazen direkt dümdüz geliyor. Bazen şeyden havalandıran ışınlanıyor yanına bak. Kameranın sinirli olsun. Allah kahretsin. Bak. Tam Foxy'ye bakıyorum. Foxy gidiyor. Balon Boy da geliyor. Balon Boy da gelecek. Bak. Flashlight'ım 2'ye düştü artık. Melis. Bak şu an jumpscare edebilir misin? Ne? Withered Bonnie'yi de gösteriyor. Mesela olan bu. Tamam hadi Balon Boy'u atlatırken Withered Bonnie'yi de atlatalım. İkisini aynı anda double yapalım. Şu an kamera önünde birisi var. Kesin Foxy'dir var ya. Demiştim. Oğlum pilimi bitireceksin. Git artık ya. Arkadaş bir pil normalde 2 saatte. Ya öldür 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 Allah aşkına öldür ya. Öldür Allah aşkına ya. Bu ne aga ya? Yani demiştim, en baştan demiştim zaten. Daha FNAF 1'in son videosunda söylemiştim. Belliydi ki zaten. Yani tam Foxy'yi engelliyorum. Bak Balon Boy'u engelliyorum. Foxy'yi engelliyorum. Puppet sinyal veriyor. Puppet'ı sararken Withered Bonnie geliyor. Aynı anda havalandırma da oluyorlar. Çok saçma bir şey yani. Bakın sizin hatırınıza bir kere daha deneyebilirim ama denemeyeceğim. Yok. İsterseniz gelin bir Custom Night deneyelim. Yani çok kısa olmasın video. Burada seçenekler var. Double Trouble var. Night of Mysteries. Foxy Foxy var. Bak Foxy açmayınca bile geliyor, düşün yani. Lady Night var. Freddy Circus. Cupcake Challenge. Fazbear Fever. Golden Freddy.
Bakın bir şey deneyeceğim. Kendim ayarlayacağım. Şimdi aga Freddy aç. Toy Freddy'yi de aç. Hatta Toy Freddy'yi açmayalım. Açalım da çok değil. 2 olsun. Ondan sonra kim gelsin? Gel az gelenlerden. Mangle aç. Balon boyu kapattık kalsın da bir. Wither Chica'da kalsın. Hadi Toyları bir tık açık. Tamam, iyi böyle. Şimdi bol bol Freddy gelecek. Şu Freddy gelecek. Şu. Bak göstermiyor. Nedense Custom Night'ta şu iki kamera göstermiyor. Animatronikler var diye muhtemelen. Bakın demiştim size bu gece şeyin gecesi. Bu gece Withered Freddy'nin gecesi. Aslında Withered Freddy değil, Toy Freddy 20 açabilirdim. Çünkü Withered Freddy en azından bir kere geldi. Bak Foxy açmıyorum, görüyor musun? Saat daha 12. Hadi tamam gelirsin. Sen açmadığım halde gelebilirsin ama saat 12'de de gelmezsin bir zahmet ya. Gitmiyor da. Oğlum ben seni açmadım. Sıfırsın sen ya. Sıfır sıfır. Ya Allah ya Allah'ım. Şu an Freddy önümüzde. Ne yapıyorsun Ferdi abi? O beni öldürsün, sıkıntı olmaz ya. Bak yine geliyor bak. Saat başı geldi. 12'de geldi. 1'de geldi. 2'de A birisi daha geliyor. Mangle geliyor kesin öne, biliyor musun koridora? Aa nasıl lan? Sağa gösterip sola vurdular. Artık Fox gitmiştir. Sarmam. Ya sardırmadı, yemin ediyorum sardırmadı ya. Ne yapacağım ki ben? Son saniye. Hakikaten son saniye, biliyor musunuz? Mangle bana diyor geleceğim ben. Toy Freddy tam bir tık açmıştık zaten, o geliyor. Toy Chica, Toy Freddy 3 kere geldi. Tamam, Toy Freddy de orada. Ben bunu gittiğini sanıyorum ki. Foxy tarafından öldürüldük.
Saat 2 olmasına rağmen flashlight'ımın gücü bitik kaldı. Ama yok artık Foxy. Önümde Toy Freddy var. Sana mesela ışık nasıl tutabilirim ki? Bak bir daha var. Mangle var. Tamam, göstermiyorum. Valla Toy Freddy önümde de. O önüm bana gelene kadar normal Freddy en az 2 kere gelmiştir. Ve saat 2, şarjım 1. Fark ettiniz mi? Maskede sol burnun sol tarafı daha büyük. Sağ tarafı daha küçük. Foxy. İnatsın değil mi ya? Hakikaten inatsın. Açmadığım halde bana pilimi yedirttin ya. Şarjım bitti ki. Foxy'nin mesela gitmesi lazım. Bir şey diyeceğim. Foxy öldürecek değil mi beni? Açamıyorum ki, şarjım yok. Sen öldür ya. Sen öldür. Şöyle maskeyi. Bak açamıyorum maskeyi. Kapatıp açacaktım maskeyi. Açtırmadı. Ve video çok uzun oldu ya. 16 dakikadan bir yana çıktı da. Neyse. Foxy'yi çünkü ben orada bilerek öldürdüm. Öldüm Freddy çünkü Foxy tarafından jumpscare yemek istemedim. Açmadım halde ölmek istemedim ona. Bu videoda bu kadar olsun yani, çıldırttılar beni. Şu 3. gece yok aga yok. YouTuber'lar falan geçiyor da. Ben de anlamıyorum YouTuber'ları ya. Birinci oyunu zor geçiyorlar, ikinci oyunu bitiriyorlar ya. Allah öyle yani. Görüşürüz. Bir sonraki video öyle oyun isteği varsa, istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Ki muhtemelen yazmayacaklar ama eğer bir yorum gelmezse ya Dentman çekerim ya da bilgisayardan Rocket League, Roblox falan. Görüşürüz.